Boğaç ne kadar anne sözü dinliyor? Hani Semih kadar mı dinliyor yoksa Erdem kadar mı dinliyor mesela? Bakalım hadi.
Ters köşeye yatmak istemiyorum.
Yani bilmiyorum. Eğer
Şimdi çünkü hani gerçekten Melis dersem bu sefer Gözde bana bir şey hissediyorsa Gözde'nin de kalbini kırmış olacağım. Ve bu sefer gerçekten çok üzüleceğim. Melis gerçekten doğru kişi değilse. Bunu da düşünüyorum.
yani doğru kişi doğru kişi değilse demeyelim ya. Herkes doğrudur. Herkesin kendine göre doğruları vardır, yanlışları vardır. Eğer sen, ben bayan olarak şöyle söylüyorum. Eğer sen ilişkine sahip çıkarsan, ona duygusal yaklaşırsan, romantik yaklaşırsan, sevdiğini hissettirirsen, bir bayan olarak söylüyorum ben sana. Ve bunu da Melis alırsa, ben Melis'in seninle yürümemesi için hiçbir sebep göremiyorum.
Ben de işte o şeydeyim, ya almazsa korkusundayım.
Niye almasın? Melis öyle değil. Onun kalbi çok yumuşak ya. Siz bunu şey yapamıyorsunuz gerçekten. O bence çok alıcı bir kız.
Yok yok, ben ona inanıyorum zaten.
Çok yumuşak bir kız, güzel bir kız. Yani ben
İlk geldiğim günde ben bunu dile getirdim. Hani dedim sen dedim gerçekten iyi bir insansın. Ben öyle düşünüyorum dedim. Gerçekten iyi bir insansın ve mutlu olmayı hak ediyorsun ama dedim biraz sivri dillisin dedim. Bunu ilk geldiğim gün söyledim zaten Melis'e. Benim Melis hakkındaki görüşlerim bu.
Şimdi Melis öncelikle bak geçen hafta boşuna gözyaşı dökmüşsün. Sen dedin ya bugüne kadar bütün ilişkilerimde erkek arkadaşlarımın ailesi yüzünden bitti, sorun çıktı, istenmedi.
Hı hı.
Yine öyle oldu. Bak ne kadar güzel bir şey ki bir anne geliyor dışarıdan gözlemle diyor ki bu kızın kalbi bu kadar temiz.
Evet.
Öncelikle ben bunun için Ece Hanım'a da teşekkür ediyorum. Ee, yani gerçekten bunu görüp de oğluna tavsiye etmesi güzel. Umuyorum seni de biraz iyileştirmiştir, bir su serpmiştir.
Evet, Ece teyzeye ben de buradan çok teşekkür ediyorum. Muhteşem bir insan. Ee, bu kadar iyi gözlemlemesi çok güzel ki ben onun kızı olmamama rağmen çok güzel bir şekilde gözlemlemiş. Çok teşekkür ediyorum gerçekten. Ee, ben de bu açı gözlemlemiş oldum bugün. Ona da çok teşekkür ediyorum. Ben net olmayan insanlardan hiç hoşlanmam. Çünkü kendim çok net bir insanım. Bu arada Erdem'e de çok teşekkür ediyorum. Bugün teşekkür ettiğim insanlar biraz çoğaldı ama en azından Erdem bana karşı her zaman net geldi bu konuda en azından.
Neden Erdem'e de teşekkür ediyorum?
Ben bana karşı bu kadar net olduğu için onda istikrarlı bir şekilde gitmiştim.
Nereden karıştırdın Erdem'i şimdi sen?
Ee, bir saniye Mehtap ya, kafamı karıştırıyorsun.
Ya Boğaç'ı net mi bulmuyorsun?
Boğaç'ı kesinlikle net bulmuyorum. Boğaç da Semih gibi. Yanına yakışmışsın bu yüzden Semih'in. Aynı koltukta oturun hep. Yanına yakışmışsın.
Sen ne kadar netsin?
Ben her zaman nettim bu programda. Net kalmaya da devam edeceğim. Sana buradan güle güle diyorum.
Ondan önce bir şey daha söyleyeceğim. Sonra Boğaç sana söz hakkı vereceğim rahat rahat konuşman için. Annenin söylediği bir isim daha vardı. Az önce izlediğimiz bantta yoktu. Dani. Dani sen Boğaç'a karşı bir şey hissediyor musun?
Hayır. Arkadaş olarak evet.
Bugün beraber bir araya geldiniz. Olmadı mı bir elektrik?
Hayır. Zaten olsaydı olurdu yani. O gümbür gümbür gelişi benim e, tarafımdan onun notunu vermişti zaten ilk geldiğinde.
Mehtap.
Peki. Yani gümbür gümbür gelişi derken?
O biliyor.
O biliyor. Biz bilmiyoruz. Bir ipucu ver.
Yani e, ufak bir atışmıştık ilk geldiğinde.
Anladım.
E, ve benim tarzım değil yani, daha tanımadan etmeden dur bakalım yani. O yüzden kendisi iyi bir çocuk ama benim tarzım değil.
Teşekkür ederim.
Boğaç, bir şey sorabilir miyim? Annem bir buçuk aydır programı seyrediyormuş ve Tankut'la Dani'nin bir yolda olduğunu bilmesine rağmen dedi ki Dani sen de olabilirsin.
Neyse.
Sen ilk girdiğin gün içeri dedin ki Dani seni asla düşünmüyorum dedin.
Tamam.
Tamam.
Annemin söylüyor olması benim düşünüyor anlam düşünüyor olduğum anlamına mı geliyor?
İşte onu diyeceğim.
Ben de bunun farkındayım ama sen buna rağmen, annen düşünmesine rağmen hani sen buraya gelip herkesin içinde şunu diyebilirdin.
Gelmez.
Dani sen Tankut'la tanışma yolundasın. Hani netsen eğer, netsen eğer Tankut senin, bir saniye sözümü bitireyim.
Dani'ye bir sorar mısın? Dani bir saniye. Dani'ye bir sorar mısın? Ben Dani'ye ne demişim?
Ya
Bir saniye farkındayım ama ne olursa olsun sen buraya gelip diyebilirdin ki Tankut da senin orada bir arkadaşın, ben Dani ile konuşmak istemiyorum. Annem istedi ama diyebilirdin bizim içimizde. Biz sen bunu bizim içimizde yapmadığın için yanlış yorumlayabiliriz. Haberin olsun.
Tamam.
Onun dışında az evvel e, Melis'in yaptığını e, senin için bir deney olabilir, dikkatli ol.
Tamam. Şunu
Peki şimdi ben e, dönüyorum Boğaç'a. Boğaç artık söz hakkı senin.
lütfen.
Bitti.
Teşekkür ederim.
Annenin sözleri senin için ne kadar önemli? Bize bir bunu söyle. İkincisi Gözde'nin duyguları senin için ne kadar önemli?
Hı hı.
Melis'le ne kadar birlikte olmak, onu tanımak istersin? Hadi bakalım şimdi Boğaç'ına söz verelim.
Başlayabilir miyim? Şu son konudan başlamak istiyorum. Önce biz zaten Dani ile konuşurken e, benim Tankut'a olan saygımdan dolayı hiçbir şeyin olamayacağını, böyle bir adam olmadığımı belirttim. Bunu bir kere dile getirmek istiyorum.
Hı, bunu duyalım. Tamam.
Yani hiçbir şekilde böyle bir şey olamaz.
Bunu duyduğumuza sevindik.
Dani'nin yüzü orada. Sorabilirsiniz isterseniz ondan. Mehtapçığım hani ben bunu bil diye söylüyorum. Sen de haklısın, bunu orada söylemedim belki ama hani illa bir şekilde göreceğinizi de bildiğim için kalbim rahattı.
Sen de beni yanlış anlama. Bu burada yanlış anlaşılacağı için özellikle sana burada yüzüne söylemek istedim.
Ha, anladım. Ben de seni anlıyorum da ben de bilinsin istiyorum şu anda.
Hı, tamam, şimdi net oldu.
Öyle tamam, öyle bir adam değilim ben zaten hiçbir şekilde. Onun haricinde annemin görüşleri benim için tabii ki önemli. Lakin sonuçta bu bir ilişkiye başlanacaksa bu benim ilişkim olacak. Ve beraber yürüyeceğiz hayatımın kadınıyla beraber. Buna ben karar veririm. Her ne olursa olsun.
Şimdi Gözde'yi biraz kaybetmek istemez gibi konuştun. Eğer öyle bir şey varsa ben Gözde'yi kırmak istemem dedin. Ama bir yandan da annenin söylediklerini kulak ardı etmedin. Hani bir acaba bir Melis'i denesem mi şeyini gördük gözlerinde. Tanıma yoluna gitsem mi?
Hı hı.
Hani niyetini de gördük. Şimdi durum ne?
Durum ne? Şöyle e, kırmızı oda olduğu zaman ben ilk başta Melis'le başlamak istedim. Çünkü geldiğimde benimle konuşuyor olması benim için bir artı puan, artı puandı. Hı. Ben şöyle düşünüyordum. E, bizim kırmızı odalar kızlar çağırsaydı eğer, hani beni kim çağırsa ben ona göre yönlenmek istiyordum. Bunu zaten Semih'le de paylaşmıştım. Ee, Melis'in negatif tavırları var. Ee, bu demek olmuyor ki tamam bir anda Melis'i sildim attım demek olmuyor. Ee, Gözde'ye gelecek olursak, Gözde gerçekten iyi bir insan. Ee, onunla bir şeyler olabilir mi bilmiyorum. Zaman gösterir ama Melis'te şu anda karar kılmış durumdayım.
Ha.
O her ne kadar istemese de ben inat edeceğim biraz galiba.
Melis seni tanıyacağım diyor Boğaçhan ya. İstemese de diyor. Ne yapacağız? Melis kendine gel.
<laughs> Alaka.
Melis. Ya ben vallahi patlayacağım artık ama ha. Kendi mutluluğun için ne yani bu dakika başı arkadaşın için kendini feda ediyorsun?
Niye kızıyorsun?
Saçmalama ya, ne alakası var?
Niye Boğaçan'dan mı hoşlanıyor Melis?
Sırf senin için şu an Boğaçan'la ilgilenmek istemiyor.
Benim için ne ya? Bir şey söyleyeceğim. Ben Melis'e Boğaçhan ilk geldiği günden beri Boğaçhan'a karşı bir ses hissediyor musun diye bunu sordum. Anladın mı? Melis bana bunu açıkça, açık yüreklilikle söyler. Bunu ben üzüleyim üzülmeyeyim diye söylemez.
Senin yüzünden yapacağı bir şey varsa da yapmıyor şu an Gözde.
Ben Melis'e, sen beni dinler misin ilk önce? Ben Melis'e dedim ki bak Melis'e Boğaçhan'a karşı bir elektrik aldığımı söylemeden bile gittim dedim. Kanka dedim Boğaçhan'a karşı bir şey hissediyor musun? Ona göre ben hareket edeyim.
Sen böyle baskı kur,
Aramızda
Ben
tamam mı?
olmadığı iyi oldu
baskı
Sen böyle
Melis'in.
kurmadım.
baskı kur. Çocuk orada ilgileniyor.
Ya çık benden.
Senin bu baskın yüzünden bu kızda yeni ve isteyen bir kayınvalide adayı var.
Şu an saçmalıyorsun.
İlk defa onu seven, isteyerek gelen bir kayınvalide adayı var dört aydır.
Şu an saçmalıyorsun. Sen şu an saçmalıyorsun.
Sen buna top koyuyorsun Gözde.
Ben kimseye bir şey yapmadım ya.
Ya çocuklar kayınvalideyle mi evlenecek? Durun bir dakika.
Adam kimi istiyorsa onun olur yani.
O da çok önemli bir faktör.
Ben ne yapmışım?
Melis, bir şey söyleyeceğim. Ee, gerçekten Boğaçan'dan hoşlanıyor olsan, bir şey hissediyor, tanımak istiyor olsan, Gözde'ye karşı olan dostluğun buna engel olur mu?
Olmaz.
Şöyle
Ya
Ben izin vermem.
Seda Hanım, ben şu anda hiç kimseye karşı bir şey hissetmiyorum öncelikle. Zaten daha çok yeni. Ee, fakat tabii ki de Gözde Boğaçan'dan hoşlanıyor. Ee, ve baskı
baskı da uyguluyor.
Baskı mı uygulamıyor?
uygulamıyor. Ben kimsenin baskısıyla hareket edecek bir insan değilim ama yani
Öyle bir şey yapıyor muyum?
Ay.
kız ondan hoşlanıyor ya. Bırakın yaşasınlar yani.
Tamam, kız ondan hoşlanıyor ama kız ondan, o Gözde ondan hoşlanıyor. Söyledi, duyduk zaten, tanımak isterim dedi. Yani aşkımdan ölüyorum demedi ama tanımak istediğini, hoşlandı, beğendiğini, ilgi duyduğunu, eğlendiğini söyledi.
Yani.
Peki, şimdi sen gerçekten Boğaçan'dan hoşlanıyor olsaydın, Gözde'yle konuşur bir şekilde dur ben de tanıyayım der miydin yani? Yoksa
Demezdim çünkü ben benim yanımda burada e, benim koluma kolunu koyduğunda e, Gözde burada ağlamış.
Ağlamadım.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.